Şu an yayındayız, evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2024'e burada ayak basıyoruz.
Evet, 2024'e gireceğiz. Ben de konsoldan oynuyorum.
Arkadaşlar son 10 dakika kaldı. Hatta 11 dakika diyelim. Son 11 dakika kaldı arkadaşlar ve yani 2023 bitti.
Rüzgar, senden giriyorum.
Ne yapalım?
Rüzgar, ben senden giriyorum. Arkadaşlar, ana menüde şeyden oynayacağım. Sen oyunda mısın?
Evet. Bunun hatırını da arkadaşlar şu an Skywars oynuyoruz. Niye ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar, ben bu oyunda proyum. En azından izlerken zevk görün diye. Bir de ben şu an Rüzgar'ı izlerken konsoldan oynadığımdan çok rahatım. Şu an ayağımı koydum masaya, oynuyorum. Öyle.
Birazcık blok kasıyoruz. Yani Minecraft oynuyoruz.
Rüzgar, biri sana geliyor.
Yani Minecraft oynuyor da sayılabilir.
Ama oğlum, Sanvan çok iyi oynuyor ha.
San.
470 şey var. Bana direkt ben şimdi konsoldan oynuyordum. Öyle oynayayım dedim. Adam geldi daldı. Ben de auto'yu tam açarken canım uçtu. Kaçacakken öldürdü. Ama bu sefer full oynayacağım. Konsoldan şu an bu yüzden şeyden oynuyorum.
Ananı. <laughs>
Neyse. <laughs> Rüzgar ya.
Ya ben keko muyum ya? Arkadaşlar.
Keko Rüzgar.
<coughs> Videoda birazcık bağıracağım çünkü videoda çok sesim gelmiyor.
Arkadaşlar, şu an konsoldan oynuyorum. O yüzden çok garip yürüyor olabilirim.
I am on iPad LOL.
Ha tamam. iPad LOL. Ha tamam. Kontrol artık bende. Bilgisayarda yani.
Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi
Şu an masamı görmeniz gerekiyor. Her yerde oyun ya.
arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu an VIP'ye girebiliyorum çünkü ben bu oyunu önceden Robux vermiştim. Pardon.
Evet, VIP. Rüzgar, kaç Robux'un var? VIP'ye gir de normal VIP'yi al.
Kaç Robux'um var biliyor musun? Şu an yok, sıfır.
10 Robux.
Sıfır.
Aga be. Hı.
İstesem alırım ama almayacağım.
Şimdi
Bir ay sonra alacağım işte. Hemen hemen birazcık kasalım şöyle. Hop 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 hop. Eski bedvarçılardan kim kaldı?
gel motherfucker.
Eski küfür etme. <laughs> Neyse tamam. Şimdi küfür etmeyelim de
Gel motherfucker. Oh, heal.
diyorum yine. Durun lan. Berdan sen orada adamı öldür, ben de geleyim yanına.
Oğlum heal bastı. Ben ne yapayım ki?
Heal mı bastı?
Heal bastı oğlum. Öldürüyordum adamı, heal bastı direkt. Neyse. Heal diyeceğim, geçeceğim.
Ben keseyim mi? Adam keseyim mi şu an, canı çünkü çok küçük.
Heal.
Canı çok az.
Heal S. Öldür onu ama öldürebiliyorsan tabii.
Öldü.
<laughs>
Korktu kaçtı. <laughs> Bu arada heal bastı adam, korkak çünkü.
Geliyor. Sesten anlaşılıyor.
Rüzgar vur vur vur.
My Oy!
Oy, Rüzgar. Ben olmasam onu öldüremiyordun. <laughs> Adama şimdi saplayacağım.
<laughs>
Neden mi? Kaplumbağa deden demiyorum çünkü neyi aldım biliyor musun?
Ne aldın Berda?
Heal'ı ben de aldım.
Dur adayı kazayım ben. Aynen adayı kazacağım ben.
Bu arada arkadaşlar
Adadan çok para geliyor.
şu anda abone olup like atarsanız çok memnun oluruz. 1000 aboneden sonra kasamadık hiç. Rüzgar o sevinçten artık video çekmeyi bıraktı.
Evet.
Tabii ben zorluyorum.
<laughs> Arkadaşlar zorluyor bu.
Ben zorluyorum zaten.
Bu çocuk beni zorluyor. Ben
Oğlum benim kanalımı hacklediler. Bari seni kasayım diyorum. Onu da izin vermiyorsun. Bak 1000 aboneyi de kastık sana.
senin kanalın kapandı mı, hacklendi mi? Onu hatırlamıyorum ben çünkü.
Benimki hacklendi, bir şey oldu. Hesabıma girdim de hesabı ilk önce kapattılar. Ha ha ha, her videomu silmişler. Ondan sonra Allah Allah dedim, beni hesaptan attı.
Ne oldu? Hesaptan mı atıldın?
Ne yapacaklardı ki benim hesabımı oğlum? 72 aboneydim. Ne yapacaksın benim hesabım? Cidden.
Ne oldu? Bir yerde mi paylaştın falan mı? Geliyor.
Bu Samvan çok bıdı bıdı ediyor. Şimdi ben onu öldürsem. Oho, heal kullanıyor. E sen de kullanıyorsun. Arkadaşlar biz videodan önce Skywars oynadım.
Heal kullandı. O da heal kullandı.
Adamın gerginliğiyle ne oldu söyleyeyim mi? Şimdi Rüzgar'ın arkadaşları geldi. Beni ana bacı sövüyorlar. Ben de onları sövdüm güzel. Sonra gelme çete gelmeye korktular.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Ben kendimi mayınladım yanlışlıkla.
Aferin Rüzgar. Neden kendini mayınladın?
Bilmiyorum. <laughs>
Oğlum sende heal yok muydu?
Yoktu. Adam heal kullandı çünkü korkak.
Bu iki ben Samvan'ı yenip gel sonra parkur çekelim. Ben konsoldan oynuyorum ya. Belki konsoldan güzel oynar mıyım ona bakacağım.
Ama ben de high jump aldım.
Arkadaşlar bu kadar iyi döndürdüğüme bakmayın. Belki kötüdür.
Süt aldım arkadaşlar. Süt aldım.
Ben şu an bayağı zorlanıyorum ha.
Süt aldım. Şaka yapıyorum. Tamam neyse heal aldım.
Konsolları ele geçirdim.
Arkadaşlar heal aldım şimdi. Ya diyor. Ya ne ya? Ne ya? Ne ya? Ne ya? A. Kesin sövecek bana. Kesin R Ra Ya ara. Oğlum bu kim lan? Ronaldinho benim arkadaşım falan mı girdi lan oyuna?
Yok boş ver oğlum, senden değilim.
Ya. Yok ara diyor bana saçma sapan. Ne diyor ne?
Rüzgar şu turdan sonra gidelim tamam mı?
Tamam ben 5 tane heal aldım bu arada.
Oha Rüzgar.
Vallahi sinirlendirdiler beni.
15 tane yıl alırsan bir tanesi işe yarıyor zaten. VIP'den alsaydın ya, neden o kadar harcama yaptın? 5 tane yıl bir tanesine geliyor.
VIP'de var mı ki heal bakayım?
He var.
Ananı a.
He Rüzgar trollendin.
<laughs>
Hem de ne kadar satılıyordu sen mi? 320. Senin kaç paran var? 11.000. Tamam fark etmez. Ama iyi param. İyi coins'i var ha.
Kimin? Benim mi?
Senin aynen. İyiymiş. Bu bir wins bu wins'e göre fazla.
Yeah!
Ben 700 wins'tim. Daha 90 bini zar zor yapıyordum.
90 bin. Bir dakika, benim sadece 2 tane iksirim var. Tamam. Bir tane almış.
Rüzgar ben yukarı gelip adamları navkat etmek istiyorum.
Bir tane heal almışım sadece. Hemen şuradan bowla. Ay bowla diyorum.
Mal ya.
Şöyle. Kralım hangi şerefsiz bana vurdu?
Onu ben öldüreyim mi?
Öldür hemen şunu. Bana ok atmak.
Sanvan var ya benim şeyimi yapmaya çalıştı. Düştü.
Öldüreyim mi? <laughs> Ay yok ölmemiş.
Gel. Gel miner herif.
Ölseymiş çok güzel olur.
Oo miner. Rüzgar sen ilgilen be. Beni mi öldüreceksin lan? Hah gel.
Şöyle.
Ben de seni mine'leyeceğim.
<laughs>
Gel. Ronaldinho karışma oğlum.
Gel. Gel.
Rüzgar arkandan kısacak. Mal.
Oy! <laughs> Mine'ladım adamı.
Rüzgar gel.
Yeah.
Ha sen mine'ladın.
Ben mine'ladım evet.
Rüzgar çekilmeni öneriyorum.
Ben kırdım orayı.
Sakın gelme.
Ben kırdım orayı. Neyse sen orada kas, ben burada kasayım. Biri şurada bu arada. Şuradan
Oh mis para.
hemen şuradan bak, bedava para aldık buradan. Adamı öldürdük, mine'ladık adamı. İyi oldu. Adamı mine'ladık mesela, iyi oldu şu an.
Sen mine'cı oldun.
Mayımcı mı olduk? Mayımcık. <laughs>
Mine'lamaya başladın oğlum. Mine'lama sürekli. Mine'larsan amacı kalmıyor.
Yok yok bir kere mine'ladım çünkü adam ben kendim mine'lamıştım.
Ananı burayı da sömürmüşler.
O intikamı aldım çünkü adam heal kullanmıştı. Heal. Heal. Hile değil, heal.
İyi mi kullanmıştı?
Aynen. Can doldurma.
Ama ben 5 ve 1 atmıştım bir kere.
Anlamayanlar İngilizcesi olmuyor. Ve kazanmış mıydın?
Acayip zordu. Evet.
O zaman hile. <laughs> <laughs>
Hile değil oğlum, hile de kullanmadım. Belki arkadaşlar Rüzgar'ın takipçisinden bir yerden bilmiyorum ama ben bir kere videomda hile açmıştım. Belki yine videomda hile açarım. Bilemiyorum.
Bir stack topladım vallahi, gidiyorum şu an. Bu arada ben şu an nedense
Blok koymayı kavradım.
ben de nedense şu an nedense ben de hızlıyım. Blok.
Rüzgar seni öldüreyim mi? Ana şurada bir adam var. Hepsini ağzına edeceğim şimdi.
Orada adam mı? Ana.
Ha, altı klikle vuruyorum onu. Ha.
Ben de vurayım mı onu?
Gel gidelim lan. Hadi kıydım lan. Hadi biraz şey maden kasalım biz.
<laughs> Zaten kendisi düştü.
Ha. O bir dakika, bir dakika Rüzgar, bir dakika kaldı.
Ne?
Bir dakika kaldı yeni yıla.
Oo arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Arkadaşlar dur dur dur, 10 saniye girince sayacağım. Durun bir.
Arkadaşlar tamam, ben burada bekliyorum.
Girince sayıyorum.
2 dakika bekleyin be.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yeni yıl. Yeni yıl. Hadi arkadaşlar görüşürüz.